Arkadaşlar ben Yağız, sizlerle bugün Minecraft oynayacağız. Benim de Mehmet Akif var.
Merhaba arkadaşlar.
Sizden önce biraz gelişmiştik gördüğünüz üzere, ben yatıyorum kanka. İnşallah Creeper'lar bir de geliyormuş, gece Creeper'lar patlatıyormuş.
Tamam geliyorum.
Ne gülerim lan. Neyse o gecenin tam batışını izleriz. Tam batışını izliyoruz. Uyudun mu sen?
Uyudum şimdi.
Adam daldı. Arkadaşlar devam ediyoruz. Sıkıntı çıktı. Kanka ben odun
Ben odun topluyorum.
Kanka bana bir tane atsana odun. Hepsini atsana bir. Kazma yapacağım. O taş kazacağım. Lazım taş bize.
Ne?
Odun atsana bana.
Odun mu?
Aha.
Odun daha 0 tane var. Şey yapmıştım ben.
Ha tamam o zaman, tamam yeter.
Al al. Gel.
Al tamam bir tane aldım, sen keserken aldım bir tane.
Tamam.
Ben direkt madene giriyorum kanka, şurada bir tane görmüştüm ben. Taş kazacağım.
Tamam ben şunları toplayayım da sonra gelirim ben.
Gelmene gerek bile yok. Hemen şuradaydı. Aslında buraya mı yapsak lan evi? Yok ya. Sadece maden kazalım. Burada bir yerleşim, bir depo gibi bir şey yaparız. Sana taştan balta yapacağım kanka, dur. Dur. Geliyorum. Koşmayacağım ya. Kanka sen taş balta istiyor musun?
Taş balta istiyorum.
Gel o zaman. Gel. Ben de hayvan keseyim. Chest kanka, chest yapacak kadar odunun var mı?
Kaç tane var? 3 tane var daha.
At tamam, at odunları sen bana. Ben sana balta attım, sen bana şey at, odun at.
Dur şundan da atayım ben. Al kanka şundan da alayım.
At.
Ev yaparsın şundan.
At at. Kaç tane? 60 tane o. Chest yapacağım şimdi.
Tamam.
Dur eve de geçeyim.
Evimiz büyük olsun. İki katlı olsun. Yapmıştık ya onun gibi.
Evi taştan yapalım mı kanka? Yok ya.
Yok ya. Şey.
Hı. Kanka şey yapar mıyız?
Ne?
Tarla.
Tarla yaparız.
Ama bu bölümden değil tabii ki.
Kanka inekleri nasıl koyuyoruz oraya?
Nereye lan?
Yani inekleri şeye.
Şey kanka ben onu biliyorum. Yani biraz zor ama yapacağız. Bunları yaparız.
Bir de şey bahçe de yaparız ya.
Kanka sen odun kes. Hiç aralıksız kes odunları. Böyle bir bayağı bir kes odun.
Kanka odunları ben şeye chest'e attım bilerek.
Tamam at.
5 tane var kanka. İki chest'te.
İki kat. İkinci bölümde ya da biz kanka video dışı bir bakarız yani, bir yaparız. Evi büyütürüz yani. Çünkü videoda canlarını sıkmak istemiyorum arkadaşlarımın. Ne? 5 tane. Şu yemekleri pişirelim bir ya. Şuradan bir tane fırın yapayım ben. Çıksana bir kanka. Çık bir.
Dur, dur.
Ana.
Al tamam.
Oh, tamam. Kanka bir tane daha. O creeper. Creeper kanka.
Ne? Öldü.
Creeper var. Kaç. Ya görmedi ya görmezlikten geldi. Bilmiyorum, kaçışı görüyor musun? Geliyor. Kanka fırına biraz odun koysana.
Odun.
Ha tamam. Tamam. Koyma koyma. Koyma koyma.
Güzel şunu.
Gir sen odun kes kanka, sadece odun kes. Gerisi bende.
Kanka kanka gel gel. Geliyorum.
Oh.
Aa, öldü mü kanka?
Öldü öldü. <laughs>
Aa, gibi. Canımı da aldı.
Bir şey olmaz, yemek var evde. Gel, canın çok azsa gel yemek atayım sana.
Yok yok şaka değil.
Kanka açlık var mı sende?
Var tabii. Açlığım çok aç.
Gel o zaman, gel sana yemek atayım, gel. Gel.
Dur. Dur. Geliyorum.
Pişmiş, bir tane daha pişer şimdi, al.
Al. At.
Al. Sen de bana odun at, topladın odun.
Odun 6 tane var.
At tamam yeter. Tamam ben bir daha şeye gireyim kanka, bir o taş madenine gireyim. Oh, oha ne sesler geliyor lan. Arkada köpek avlıyor. Hoş diyeceğim de yani kapar yani.
Kanka güzel başladık ya. Dünyanın. Baksana ev falan yaptık bayağı. Bu siyah. Kanka bu akşam savaşalım mı lan?
Ne?
Gece çıkalım savaşalım mı? Ha?
Nerede kanka?
Kılıçlarla savaşacağız. Ben aynen bu bölüm biraz aksiyon olsun.
Çocuklarla
Aksiyon. Sinerji. Aha odunum bitti. Vallahi.
Var da 12 tane var.
Getirsene kanka bana bir.
Hızlanacağım biraz.
Ben de hayvan keseyim kanka ya.
Gördün mü beni?
Ha?
Beni gördün mü?
Arkadaşlar ya. Çok zor ayarladık şunun adamını da. Yani iPad olduğu için. Benimki de Samsung. Hadi at. At at bana odun at. At bana odunları.
Al yaptım attım. 52 tane var.
Atmadın.
Atacağım şimdi. Al. Arkanda.
Tamam. Kapılar. Kapısı düğmeli mi olsun düğmesiz mi?
Kapı düğmesi.
Düğmeli.
Hı hı.
Boş. Çünkü.
Düğmesi. Siyah değil.
Kanka ben hayvan keseceğim. Haberin ola. Hatırlıyor musun kanka? Daha ilk bölüm yani ilk bölüm. Bundan önce bir tane bölümümüz atmıştık hani.
Güzel yap.
3'ten canavar çıkmıştı ya.
Ha.
Ondan şundan iPad'den açmıştık arkadaşlar. Silindi. Yani biz de yeni bir şeye başlayalım dedik. Pardon kanka.
Kanka bir kat daha yapsana, çok küçük.
Kanka şimdilik ya.
Kanka ama çok küçük.
Ya kanka bölüm dışında büyütürüz. Allah Allah. Çok küçük, çok küçük, çok küçük diyor ya. Ama evimiz geniş oldu kanka.
Kanka yünün var mı?
Yün yok.
Bir tane.
Ne yapacaksın ki yünle?
Onlar. Kanka bu otomatik mi?
Ne?
Kapı.
Yok. Ne otomatik mi olsun istiyorum?
Evet.
Ama odunun bitti yine ya.
Gel oduna başla bari.
Yok kanka ben hayvan başlayacağım şimdi. Açlığımız çoğalıyor çünkü. En güzel inek eti doyuruyor abi ya. İnekten başla hemen.
Kötü hayvan.
Gel. Tamam.
Domuz Kesme. Ezmedim.
Kanka köpeğimiz olursa veririz. Köpek. Oo. Bizim evin orası full hayvan.
Ha, nerede?
Koşmaya bak Lonso.
Nerede?
Arkadaşlar bu arada biz Sivaslıyız, haberiniz ola. Yani reklam yapma Lokman.
Ay çok güzel. Küçükleri öldürme kanka.
Küçükleri öldürmüyorum oğlum ben. Büyükleri öldürüyorum. Oğlum şu domuzlarda ara sıra bir şey çıkmıyor. Uyuz oluyorum ben. Kılıcıma yazık. Çıktı bundan ama. Kanka ben biraz odun toplayacağım, dur.
Odun topluyor zaten.
Böyle bayağı bir fırın yapalım. Fırın çok işimize yarayacak. Çünkü yemek konusunda olsun. Kanka evin boş kalan kısımlarını sen kapatsana bir dur. Ne yaptın oğlum sen şuraya?
Boş kısımları yok.
Oğlum sen şuraya ne yaptın?
Ne yok kanka?
Oğlum sen şuraya deşmişsin niye?
İyi lan. Buraya ışık yapsana kanka. Evet kanka ya, aşağılamak için yapıyordum ben.
Oğlum bırak ya. Boş işler müdür senin? Bana odun var mı chest'te?
Odun. Kesti.
Tamam aldım.
Şey 6-8 tane. Al önünde. Tam şuraya da yapsana. Şuraya da yapsana. Hı, oraya.
Çık. Kanka beni korusana. Taş yapacaktım ben. Gel kanka beni korusana, gel be. Gel gel. Ben seni koruyayım, sen taş kaz.
Taş mı? Tamam.
Neredesin? Ben seni koruyayım, sen taş kaz. Taş taş. Al şu kazmayı. Lan gelsene. Al şu kazmayı.
At.
Tamam ben seni koruyacağım. Hadi gel.
Nerede?
Gel bak burası.
Ben ışık yok mu ya?
Dur yapayım 5 dakika. Dur yapayım. Dur yapıyorum. Kömürümüz az kalmış zaten. Dur gel.
Yaptım.
Aynen öyle.
Hah, şuraya yapalım. Tamam. Ben kazarım.
Koru. Ben seni koruyorum. Kas. Beni kim koruyacak? Troll. Kas kas bayağı kas. O zombi. Küçük zombi lan. Ha büyükmüş. Çabuk topla. Ne kadar topladın?
Hı? 14, 14, 15, 16, 17, 18, 8, 19,
Tamam topla topla. Bir 30 tane yap, haber ver gidelim.
20, 21, 22, 23, 24, 25.
Bu ne lan? 4 tane var bende ha.
Tamam.
Bir tane daha kas, tamam. Bir tane.
Al.
Tamam hadi. Gel gidelim hadi, kas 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 kas.
Kazıyım mı?
Kas kas, şurayı kaz.
Nereye?
Şurayı.
Tamam ne vuruyorsun?
Vuruyor. Bir şey vuruyor. Küçük zombi.
Lan!
Öldün.
Öldüm lan.
Çabuk gel çabuk. Ben de öleceğim çabuk.
Öldüm. Aldın mı şeyleri?
Çabuk. Aldım aldım çabuk çık. Kas kaz.
Oğlum gitti şey gitti.
Eve dön eve. Eve dön. Abi ya yine öldük.
Aldın mı sen de?
Aldım itemlerini gel. Pat. Aa küçük zombi gelmiş öldüm. Ah be arkadaşlar özür dilerim.
Aa, hadi.
Bir küçücük şey ya. Bir şey diyeceğim arkadaşlar, küfür etmek istemiyorum. Al kanka senin itemlerin.
Nerede?
Al senin itemlerin bu kadar. Taşlar bana lazım. Fırın yapacağım çünkü.
Taşları ben. Kanka ben zombiye vurdum da bana bir şey verdi.
O eti boş ver, at chest'e ya.
Hı.
Ben de atıyorum chest'e.
Şu.
Evet.
4 tane. Hadi yatalım.
Kanka bir dur.
Şimdi evimiz küçük.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Kaç dakika yatıyorum ben.
Hadi kanka.
Abi küçücük bir şey bizi nasıl öldürdü ya? Hayret ediyorum.
Sen itemlerini almışsın değil mi?
Aynen aldım aldım. Kanka ben yine hayvan kesiyorum.
Ben... Aha kanka burada şey kaldı. Hadi şuna. Hah, öldürdüm şeyi kanka.
Kanka odun kas.
Ben bir tanesini öldürdüm.
Odun kas odun.
Dur ben de sana.
Ben dokunmadan öldü. Al arkanda creeper.
Nasıl ya?
Oh aldım. Baba king.
Allah Allah.
Aa spider kanka.
Nerede?
Ben öldüreceğim onu. Ben kendim ok yapacağım.
Nasıl? Nasıl yapıyor?
Aynen spider öldürünce ok yapıyorsun.
O cevher neydi öyle ya?
Aynen oğlum. Bir odun.
Gavur ya. Allah Allah.
Gavur tohumu.
Aynen ya. Allah Allah. Gel lan. Kanka odunun var mı? Odun atsana.
Var kanka, ne yapacaksın?
Yatak yapayım.
Oğlum yatağımız var ya.
<laughs>
Oğlum odun kas odun. Kömürümüz yok, odun kas.
Odun mu? Tamam.
Evet arkadaşlar, burada videoyu sonlandırmamız lazım. Görüşmek üzere.